Geldiler.
Açın kapıyı polis!
Her şey olacağına varır. Hadi bakalım.
Ne oluyor ya? Bu kadar çabuk mu?
Evin bugün tahliye edilmesi gerekiyor. Açar mısınız kapıyı?
Buyurun memur bey.
Yusuf Öztürk sen misin?
Evet benim.
Evin bugün gün içinde tahliye edilmesi gerekiyor. Daha önce de bildirimde bulunmuştuk.
Yalnız memur bey bakın.
Lütfen zorluk çıkartmayın. Evi boşaltın, biz bekliyoruz.
Ne demek zorluk çıkarmayın ya? Burası bizim...
Abi. Abi lütfen. Bakın memur bey. Bizim niyetimiz zorluk çıkartmak falan değil. Tamam biliyoruz evet banka evimizi satışa çıkartmış. Ama bu çıkartma normal bir çıkartma değil yani aynı gün içinde banka bizi sokağa koyuyor. Böyle bir şey mümkün mü?
Hanımefendi ben bilmiyorum. Görevim elimdeki emri uygulamak. Çıkmanız gerekiyor.
Yapmayın evladım. Çıkartmayın bizi evimizden.
Memur bey. Burası benim babamın evi, babamın. Ben daha şu kadarcık çocuktum o vefat ettiğinde. Ben onun yokluğunda yadigarından destek alarak büyüdüm. Şimdi o elinizde kemir mi çıkaracak beni çocukluğumun anısından? Heh? Bu mu çıkaracak yani? Hem de yaka paça öyle mi? Bu kadar kolay mı ha? Kolay mı? Kim veriyor bu emri ya? Kimi savunuyor bu? Kim ne akla çıkarabiliyor bizi buradan?
Tamam. Tamam Yusuf. Unutma bana söz verdin. Sus artık yeter.
Memur bey, bakın burası bir aile evi. Bizi böyle hırsızmışız gibi atmayın buradan.
Üzgünüm. Elimden bir şey gelmez. Evi şimdi boşaltın. Eşyalarınızı daha sonra alırsınız.
Eyvallah.
Firuze. Anacığım. Şimdilik bu kadar. Gidiyoruz hadi. Gidiyoruz. Ama andım olsun geri döneceğiz. Döneceğiz.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.